Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi, doktor, uluslararası ilişkiler ve strateji uzmanı Eyüp Kandemir de bizlere katıldı. Hoş geldiniz Sayın Kandemir.
Merhabalar Can Bey, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, takip edebildiniz mi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını?
Evet, takip ettim, baştan sona notlarımı da aldım.
Evet.
NATO bağlamında bir 6 yıl kadar dış politika oluşumunda da daha önce 2007-2013 arasında Ankara'da çalışmış biriyim. İşin sadece teorik kısmında değil, pratik kısmında da özellikle NATO son strateji belgesi yazılırken Türkiye görüşünü kaleme alanlardan biriyim. 2008 strateji belgesi. Bu zirve tabii ki hem önemli, zirve öncesinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği mesajlar durumun da getirdiği hassasiyetle beraber çok daha önemli hale geldi. Ben biraz eğer müsaade ederseniz buradaki bazı konulara ilişkin değerlendirmelerde bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Bizim tabii NATO içerisindeki durumumuz ayrı bir hassasiyet taşıyor. Yine bu ifadeyi kullanalım. Neden? Çünkü biz hem Avrupa güvenliği içerisindeyiz ama maalesef Avrupa'nın savunma bölümünde olduğumuz halde ve teorik olarak Avrupa Birliği ile üyelik müzakereleri devam eden ada ülkeyiz. Yani Avrupa'nın ekonomik yapısına arka kapıdan Gümrük Birliği'ne dahiliz. Fakat siyasal şemsiyesinin dışarısındayız. Yani güvenlik dediğimiz zaman 5 boyutlu bir kavramdır. Politik, askeri, sosyal, ekonomik ve çevre anlarız baktığımızda. Biz Avrupa güvenliğinin bu manada askeri güvenliğinin NATO bağlamında, NATO içindeyiz. Avrupa güvenliğiyle Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği üzere Türkiye'nin eğer ki Avrupa Birliği NATO'dan bağımsız bir güvenlik yapısı oluşturacaksa buna ne şekilde dahil olacağı konusu hep bir netameli bir konu idi 2000'li yılların başından bu yana. Bu artık netameli olmanın ötesine geçmekte, tekrar ele alınması gerekiyor. Burada çok önemli bir ifadede bulundu. NATO üyesi olup AB üyesi olmayan ülkelerle özellikle bu konuda bir işbirliği geliştireceği dedi. Kimdir bunlar baktığımızda? Bunlar Kanada'dır. Ama Kanada zaten Avrupa'da saymayalım. İngiltere önümüze çıkıyor baktığımızda. Bir diğer ülke kim? Norveç ortaya çıkıyor. Norveç AB üyesi olmayan fakat NATO üyesi olan bir ülke. İsveç tam tersiydi. İsveç NATO üyesi oldu. Son işte bizim izin vermemizle beraber. Yani bizim bu çerçevede müttefiklik ilişkisini daha derin olarak geliştirebileceğimiz ülkelere baktığımızda Türkiye'nin Eğer ki üyeliği gerçekleşirse Avrupa Birliği'ne yakın zamanda Arnavutluk olduğu görülüyor. Norveç var, İngiltere var. Bu manada biraz Avrupa içerisinde ama şu var, ne yapıyoruz bunun yanında? Savunma sanayindeki gücümüzü, son yıllarda elde edilen kapasiteyi kullanarak İtalya ile, İspanya ile ve Portekiz ile, malum ilk defa bir askeri gemi ihraç ettiğimiz Avrupa Birliği ve NATO üyesi olan ülke Portekiz'dir. İspanya'ya Hürjet uçaklarının alınması söz konusudur. Bu çok önemli bir gelişmedir. Hürjet her ne kadar askeri eğitim uçağı olsa da bu silahlandırılarak hafif taarruz, hafif yüklü bir taarruz uçağı olma hüviyetine sahiptir. Bu çerçevede kritik bir silahtır. Özellikle uçak gemilerinden kalkabilme potansiyeliyle beraber daha kritik bir stratejik hüviyet kazanacaktır gelişmesiyle beraber. Bazı yorumlar görüyorum çünkü basında mesela Kaan uçağıyla Hürjet karıştırılıyor. Kaan eğitim uçağı değildir. Bazı Türkiye'deki firmaların, Bayraktar'ın İtalya üzerinden geliştirdiği son dönemde Leonardo firmasıyla ortak şirket kurma ve Avrupa içerisinde bulunma ortaya çıkınca İtalya'yla da biz bir müttefiklik ilişkisi çıkıyor. Şöyle baktığımız zaman demek ki biz İngiltere, İspanya, İtalya, Portekiz, Norveç'le bu iş çok ilginç bir şekilde de Avrupa'nın, bakın dikkat edin, bütün denizlerinde çevreleyen ve en nihayetinde bizim stratejide Heartland dediğimiz, yani orta hatta tam Türkiye oturuyor. Türkiye'yle bağlandığını görüyoruz. İtalya da burada işte o bağlantıyı sağlayan ülke olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar bizim yakın ve orta vadede stratejik işbirliği geliştireceğimiz yakın, kıymetli müttefik ülkelerimiz olarak ortaya çıkmakta. Ben buradan bunu anlıyorum. İkincisi, tarafların bu elde edilen ateşkes çok değerli bir ateşkes. Ben zaten bu ateşkese yönelik olarak pazar günü uluslararası çevre hukuku kapsamında bir muhtemel sızıntı olup olmadığı daha belli değildi. Bölge ülkelerinin nasıl dahil olabileceğini, bu çatışmaya diyelim, bölge ülkelerinin bir şekilde olumlu bir şekilde dahil olması lazım. Ve biz bunu dahil olurken de zayıf bir şekilde değil, güçlü bir şekilde dahil olması lazım ki işte bu nedir? İnsan hakları hukuku kapsamında temiz bir çevrede yaşamak temel insan hakkıdır. Bu çerçevede İran'da ama şunu gördük ki sanırım biraz o müdahale de, ABD müdahalesi de çok kontrollü bir müdahale olarak zaten önceden haber verilmiş, çok o kadar derin olmamış, yani bazı şeyler oluşmadığını görüyoruz. İran da çok ölçülü bir yanıt verdi. Ve Trump'ın ben tam istediği noktaya geldiğini düşünüyorum. Buradan itibaren bizim artık Batı'da güçlenmeye ihtiyacımız var. İttifak ilişkilerimizi geliştireceğimiz ve arkamızda beraber bir tek başımıza sözümüzün değil, beraber yüksek söz yükselttiğimizde değerli olacak ülkelere ihtiyaç var.
Evet.
Ve çok değerli bir şekilde son tamamlıyorum. İspanya'nın olsun, özellikle Portekiz'in olsun, bu İran-İsrail çatışmasına verdiği tepkilerin de Türkiye ile çok paralel olduğunu göz önünde bulundurursak bunun çok daha mümkün hale geldiğini de görebiliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz.